Merhabalar arkadaşlar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok farklı bir çörek hazırlayacağız. İçerisinde fındık karışımı olan nefis bir çörek oluyor. Hem pasta görünümlü hem hamur işi oluyor arkadaşlar. Hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle elimde üç yüz elli mililitre ılık sütüm var. Ilık sütümün içerisine şöyle elli gram şekerimi ilave ediyorum. Yarım paket yaş mayamı içerisine ekliyorum. Ve bir çırpıcı yardımıyla karışımımızı çırpıyoruz. Mayalı süt karışımım hazır. Şimdi bunu bir kenarda bekleteceğim ve diğer işlemlere geçelim. Şöyle iki yüz mililitrelik bardakla dört su bardağı unum var. Onu böyle tabağımın kenarlarına alıyorum. İçerisine yetmiş gram tereyağım var. Oda ısısında yumuşamış olmalı. Şöyle bir adet yumurtam var. Bir miktar şöyle elimle yumurtam ve yağımı karıştıracağım. Şimdi yavaş yavaş mayalı sütümü ilave ediyorum. Arkadaşlar unum az geldiği için yaklaşık bir bardak daha un ilave ettim. Yani toplamda beş bardak un ilave etmiş olduk. Hamurumu tezgahın üzerine aldım ve şöyle bir miktar daha un ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Hamurumu toparladım şu an. Bakın, gördüğünüz yumuşaklıkta olması gerekiyor. Hamurumu şimdi arkadaşlar şöyle yarım saat kadar tekrar tabağıma alıyorum. Ve yarım saat kadar üzerini örtüp mayalandırmaya bırakacağım. Arkadaşlar şimdi hamurumuz dinlenirken biz de iç malzemesini hazırlayalım. iki bardaktan iki parmak eksik olacak şekilde incecik çekilmiş fındık unum var. Daha sonra altı yemek kaşığı şekerim var. Şöyle bir dolu yemek kaşığı kakaom var. Bir tatlı kaşığı tarçınım var. Evet, en son şöyle iki ba-, bir bardaktan iki parmak eksik olacak şekilde sütüm var.
Evet, bakın bu kıvama geldi arkadaşlar. Evet, hamurum da dinlendi. Yarım saat kadar dinlendirdim hamurumu normal oda ısısında. Oldukça güzel bir kıvamı var. İki parçaya ayırıyorum hamurumu. İki eşit parçaya hamurumu ayırıyorum. Şimdi bir parçasını ayırıyorum. Ve diğer parçasını alıyorum. Ve hamurumu uzun bir şekilde açacağım. Yani çok enlemesini açmayacağım ve sadece uzunlamasına doğru açacağım arkadaşlar. Şimdi iki hamurumuza da eşit şekilde fındıklı harcımı yaydım. Hemen uçtan başlayarak rulo şeklinde saracağım. İki hamurum da sarıldı şu an. Uzun bir şekilde sardım. Şimdi bir rulet yardımıyla tam böyle ortasından kesiyorum.
Evet, şu an e, çöreğim pişmek üzere, fırına gidecek. Şekli çok güzel oldu gerçekten. E, tadını zaten biliyorum. İnanılmaz lezzetli bir tadı oluyor gerçekten. E, şimdi bunu ısıttığım yüz seksen dereceli fansız ayar fırınımda otuz otuz beş dakika kadar üzeri iyice kızaran kadar pişirmeye gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çöreğim e, fırınımdan çıktı, henüz sıcak. Hemen bunu kenara alıyorum. Şimdi çöreğim beklerken şöyle üç yemek kaşığı dolusu pudra şekerimi, bir yemek kaşığı böyle tepeleme olacak şekilde tereyağımı, bir yemek kaşığı da limon suyumu ekledim. Hepsini birden güzelce karıştıralım. Şimdi hemen çöreğimi buraya alıyorum arkadaşlar. Sıcak çöreğimin üzerine böyle bu harcımı yedireceğim. Şöyle bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde şöyle yediriyorum. Her yerine sürdük. Evet arkadaşlar, glazür üzerinde dondu. Şimdi hemen kesim aşamasına geçeceğim.
Gerçekten nefis görünüyor arkadaşlar. Umarım siz de tarifimi beğenmişsinizdir. Arkadaşlar gerçekten nefis oldu. Sizce de öyle değil mi? Bence nefis oldu. Lezzetini zaten bildiğim için lezzetinden de çok eminim. Lezzeti mükemmel. Mutlaka çöreği deneyin. İnanıyorum ki özellikle şeker çok tatlı sevmeyenler için ve şeker hastaları için çok ideal bir tarif olacaktır. Bugün de geldik tarifimin sonuna. Tariflerimi paylaşmayı, beğenmeyi, yorumlamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.